Çapari ben istavrit alanları gördüm köprüden gelirken Unkapanı Köprüsü'nde. Canlı yemden palamut, bu sezon gördüğüm üçüncü palamut. Usta aldı, yeni aldı. Bugün yağmurdan sonra, fırtınadan sonra HDM izleyelim, izlemede kalalım, abone olalım, beğenelim, takip edelim. Daha iyi videoları çekelim, biz de atalım. Köprüye gelip çok balık var mı, balık çıkıyor mu falan rica ediyorum. Bu tür soruları bana sormayın. Yanınızdaki arkadaşlarınıza sorun. Köprüde hemen hemen herkes balık tutmaya geliyor. Olta elinde olan kişiler. Onlara sorun köprüye gelince. Bana soracağınız bir şey yok. Beğenip abone olursanız daha çok video paylaşımına ulaşırız biz de. Şu an görevimiz abone toplamak, ilerlemek, beğeniler almak. Biz beğendikçe, ilerledikçe biz de istenilenleri paylaşacağız. Saat kaçta aldınız? Hangi tarihte? Ben günlük çekip atıyorum. Daha saati saniyeyi sormanıza gerek yok. Yani çok merak ediyorsanız geleceğiz abi köprüye. Bakacağız hangi saatte yakalıyor, hangi zamanda yakalıyor, hangi takımla yakalıyor, nasıl takımla yakalıyor. Gelip burada göreceksiniz birebir. Herkese kolay gelsin, rast gelsin, iyi seyirler. Beğenelim, abone olalım, takip edelim. Zamanla zaten sorularınızın hepsini gidereceğiz. Aboneler az. Bunlar bizi bir yere götürmez. İlerlendikçe biz de bilgileri daha güzel, daha net bilgilerle karşınıza çıkacağız. Şu an benim elimden gelen bu kadar. Budur. Videoyu çekip paylaşmak. Benden daha fazla bilgi, detayı şu an yok. Herkese teşekkürler. Kolay gelsin.